Limitsiz VIP ailesinden merhabalar. Ben biyoloji öğretmeni Ezgi Saykal. Yanımda bugünkü işleyeceğimiz bitkilerde hareket konusunda bana eşlik edecek öğrencim Melike. Hoş geldin Melikeciğim.
Hoş bulduk.
<laughs> Bugün artık harekete devam ediyoruz. Geçen hafta söylediğimiz gibi. O zaman hemen hızlı bir giriş yapalım Melikeciğim.
Başlayalım.
Öncelikli olarak bitkiler biliyorsun ki toprağa bağlıdır. Peki bitkilerde işte hayvanlardaki gibi ya da bizlerdeki gibi oradan oraya gidebilme ya da kökünü kaldırıp işte başka bir yere gidebilme gibi bir şey yoktur.
Evet. Yok.
Yani biz buna yer değiştirme hareketi yok diyebiliriz.
Diyemeyiz.
O zaman biz bunların sadece durum değiştirme hareketi yapabilir diyebiliriz.
Evet.
İşte biz bu yüzden bu hareketleri aslında iki tip hareket yapar diyebiliriz. Birincisi az önce dediğim gibi nasti, yani durum değiştirme hareketleri ve yoğun bir şekilde göreceğimiz ve işleyeceğimiz örneklendirmeleriyle de bayağı bir zorlu bir şekilde sıkıntı çektiğimiz sorularda da görebileceğimiz yönelme yani tropizma hareketlerinde de bu konumuzu yaptıklarını da göstereceğiz. Şimdi başlıyoruz, tropizma hareketleri diyoruz. Şimdi burada da dediğimiz gibi bir kere bitkilerin çevreden gelen uyaranın yönüne bağlı olarak, yani uyaranın yönüne doğru gidiyorsa ne olması gerekir? Yani uyarana doğruysa pozitif midir, negatif midir?
Pozitiftir.
Pozitiftir. O zaman pozitif tropizma diyeceğiz. Uyaranın tam ters istikametinde gidiyorsa da negatif tropizma diyebileceğiz.
Negatif.
<clears throat> Bu şekilde gerçekleşen bir harekettir diyebiliriz. Şimdi bu durum, buradaki önemli notumuzda şurada da yazdığım gibi sadece bitkilerin büyüyen ve uzayan kısımlarında olan bir durumdan ibarettir diyoruz. Peki az önce dediğim gibi tropizma hareketlerinde uyarana doğru ise dediğin gibi pozitiftir, diğeri ise negatiftir diyebiliriz.
Pozitif.
Şimdi 5 tip hareketimiz vardı. Eğer ki uyaran ışıksa bir, fototropizma.
Fototropizma.
Şöyle yapalım. Eğer ki yer çekimi varsa, tamam.
Geotropizma.
Eğer ki böyle bir dokunmayla alakalı bir durum, sarılmayla alakalı bir durum varsa, hatırla.
Travmalıydı.
Tam tersi, onu hep karıştırıyorsunuz siz bunu. Haptotropizma yani tigmotropizma diğer ismiydi.
Haptotropizma.
İşte senin söylediğin şey yaralanmaya bağlı olarak o zaman travmatropizma yapıştırabilirsin.
He, yaralanma.
Bir de en son olarak da kemotropizma var.
Tamam.
Yani kimyasala doğru bir yönelimden bahsediyoruz. Şimdi başlayalım fototropizmaya. Işığa doğru yönelim dediğimiz gibi fototropizmamız bulunmaktadır. Bunların içerisinde şimdi en önemli örneğimiz nasıl?
Bunun içerisinde gördüğün gibi burada bir kabın içerisinde ve su kültürünün içerisinde bir fidemiz var. Bitki fidemiz var ve biz bunların pozitif ve negatif olarak da karşılıklı bir şekilde nedir? Artı ve eksilerine, yani uyaranın yönüne mi tersine mi doğrudur diye bir örneğimizi işleyeceğiz.
Evet.
Işığımız burada asıl uyaranımız ve bunun içerisinde şurada yukarıdan böyle gelmiş gövdenin ışığa doğru gitmesinde ne görüyoruz tatlım? Işığa doğru hangisi gidiyor? Gövde mi gidiyor, kök mü gidiyor?
Tabii ki gövde gidiyor.
Gövde gidiyor. O zaman ben buna burada da dediğimiz gibi pozitif fototropizma diyoruz.
Ar- Aynen.
Kök burnun tam tersine doğru bir gidiş bulunuyorsa kökün, o zaman kökler güneşin tersine olduğu için negatif fototropizma olarak da örnek verilebilir.
Negatif.
Mesela burada bir tane daha örneğimiz var. Pencerenin önüne konan bir bitkinin güneşe doğru yönelmesi. Az önce de birkaç aramızda da konuşurken de söyledik. Ay çiçeğinin neydi?
Evet.
Tamamen güneşe doğru yönelmesi, o zaman pozitif.
Pozitif.
Aynen öyle. Pozitif bir fototropizma diyebiliriz. Şimdi önemli birkaç tane durumdan bahsedelim. Öncelikli olarak tabii ki de bir büyüme varsa bunun içerisinde bir önceki konuda da bahsettiğimiz gibi oksin hormonu bulunur demiştik. Şimdi bitkilerde büyümeyi sağlayan oksindir.
Oksin.
Doğrudur. Bu doğrudan ışık alan taraflarda daha az oluyor. Yani doğrudan ışık almaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu yüzden zaten almayan tarafta daha fazla, alan tarafta daha azdı. Hatta daha da bunlar ışığa doğru olan tarafta oluyorsa etilenle bile birlikte olup yaprak dökümüne de sebep olurdu diye de geçen dersimizde de bahsetmiştik. Işık almayan yerlerde daha doğrusu hızlı büyümesi, çoğalması gerçekleşir ve bu gövdeleri ışığa doğru da aynı şekilde yönelten bir hareket olarak da ifade edilebilir. Şimdi bunlarda en çok zorlandığımız örnekler başımıza çıkıyor. Hatta belirli test kitaplarında da böyle bayağı bir cebelleştiğimiz sorulardan birazdan en böyle detaylı bir şekilde göreceğiz.
Evet.
Fototropizma dediğimiz öncelikli olarak bir kere yulaf ya da bunların içerisinde çimen fidelerinden karşımıza çıkan örnekler olacak. Zaten ilk olarak bu çalışmalar hep burada gerçekleşmiş de diyebileceğiz. Şimdi buraya artık örneklerde çizim örneklerine geçmeden önce bunların bir sıralamalı bir şekilde görelim. Koleoptil ucunu kestik ve aynı zamanda ışık geçirmeyen bir başlıkla da kapattık. O zaman şimdi hiçbir şekilde ışık gelemiyor. O zaman yönelme diye bir şey olabilir mi?
Olmaz.
Olmaz. Doğrudur. Doğru cevaptır. Koleoptil ışığa doğru yönelmez.
Yönelmez.
Doğru. İkinci. Şimdi koleoptilimizin ucu burada açık bırakılıyor. Aynı zamanda ışığa da aynı zamanda geçirgen bir başlık ile de kapatılabiliyor. O zaman ışığı geçiriyor. O zaman ışığa doğru yönelirler.
Yönelir.
Doğru cevaptır.
Şimdi son olarak, hatta birkaç tane daha vardı hatırlıyorsam. Koleoptil ucumuzda hücreler arasındaki teması kesen bir yapı var ama bunlar kimyasaldı. Bunun içerisinde kimyasal olarak hormonların geçişi de gerçekleşebilir demiştik. Bunlar bak şimdi kimyasal geçişe izin veren bir jelatin blokla ayrılsa dahi bu ışığa doğru yönelebiliyor. Bak şimdi ışığı hücreler arasındaki teması kesse de dediğimiz gibi izin veriyorsa o zaman kesinlikle gene yönelme olur diyebileceğiz.
Yönelme olur.
Evet, bunun içerisinde koleoptil ucu eğer ki alt kısımdan geçirimsiz, yani en önemlisi mika dediğimiz bir sistemimiz var. Bu mikayı unutmayacağız. Burada hiçbir şey olmuyor çünkü mika ile kapattığınızda bitiyor devre. Ama tabii ki de mikanın bulunduğu yerlere bağlı olarak da yönelme farklılıkları da olabilir diyoruz. O da istisnai faktörler. Şimdi mika ile ayrıldığında tabii ki de buradaki gibi yönelme ne demiştik?
Olmaz.
Olmuyor diye de ifademiz bulunuyor. Şimdi gelelim örneklere. Bir kere şöyle bir baktığımızda bir koleoptilimiz var ve bu koleoptilimiz ışığa doğru yönelir mi?
Tabii ki yönelir.
Yönelir. O zaman ben burada büyümeyi ne derim? O zaman oksin hormonu da devam ederse ışığa doğru büyüme de olur.
Büyüme de olur.
Doğrudur. Şimdi ikiye doğru baktığımızda az önce ne dedim? Ucu kesilmiş, hatta kapatılmış bile olduğunda yönelme ve büyüme olmaz.
Olmaz.
Doğru cevaptır. Daha sonra bunların içerisinde ışığı geçirmeyen bir başlık bunun üzerine oturtturulduğunda, ışığı geçirmiyorsa burada ışığa doğru bir hareket yapamaz diyebiliriz.
Olmaz.
Ama oksin hala devam ediyorsa büyüme ne olur?
Olur. Devam eder.
Devam eder. Doğrudur. Bak şimdi gene bak yazdığım şeylerin burada birazcık daha çizimleriyle karşı karşıya geliyoruz. Örnekleriyleyiz. Şimdi bak burada ışığı geçiren bir kılıfımız var. Işık buradan geliyorsa o zaman ışığa doğru yönelme buradaki gördüğün gibi gerçekleşmiş.
Olur. Evet.
Ama buradan sonra da oksinle aynı oranda büyümeyi gerçekleştirdiği için biz ne diyoruz? Hem yönelme hem de büyüme olur diyebiliriz.
Hem de büyüme.
Şimdi bunun içerisinde bak jelatinle kaplandığında bu durumda ne diyorduk biz burada? Kimyasalların geçişine izin vardır.
İzin veriyor.
O zaman kimyasallar geçerse oksin geçer, ışık da karşıdan gelir ve o zaman büyüme de aynı zamanda yönelme de olur.
Olur.
Bu tip soruları arkadaşlar çok iyi bir şekilde irdelememiz gerekiyor. Çünkü bunların içerisinde hani gördüğümüzde karmaşık bir dizi şeklinde veriliyor ve dediğimiz gibi çok dikkatli bir şekilde yaparsak herhangi bir sorun çıkacağını da düşünmüyorum. Şimdi geldik Mika'ya. En baş belası olan durumumuza. Mika geçirimsiz. Bir şeyi hiçbir şekilde geçişini sağlamıyor. Özellikle bu faktörlerden bir tanesi de ışık oluyor.
Bunun içerisinde üzerine bir mika buraya getiriliyorsa bil ki hiçbir şekilde ışık gelmiyor. Burada yukarıya doğru çıkan bir oksinimiz de olamadığı için ne büyüme oluyor ne de yönelme, hiçbiri de olmayarak karşımıza geliyor.
Yok. Yönelme oluyor. Evet.
Şimdi örnekler tabii ki de birazcık daha değişmeye başlıyor. Bunlardan birincisi karanlıkta, bir kere ortamımız karanlık ortam. Ve karanlıkta eğer ki koleoptil ucumuzun bak burada gördüğün gibi bir kesilme ve aynı zamanda kesik olan ucun merkezin sağına doğru yerleştirildiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sağına doğru yerleştiriyorsun ama burada ışık faktörü yok. Yani bunun içerisinde sadece büyüme gerçekleşiyor ve sola doğru yönelip büyüyor. İlla ki ışığa doğru yönelmiyor. Sadece burada sola doğru yöneldiğini söylüyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Aynı şey gene bak karanlıkta bir durum. Gene kesiyorum. Bu sefer merkezin soluna doğru yapıyorsam her zaman bu büyümeyle beraber, çünkü bunun içerisinde oksin var. Bunun içerisindeki büyümeyle beraber hemen sağ tarafa.
Evet.
Yani sağa koyduğunda sol tarafa doğru büyüyor. Sol tarafa koyduğunda da sağ taraftan bir büyüme gerçekleşir diyoruz.
Sola koyduğumda sağa doğru.
Gelelim şimdi bunun içerisinde bir kere ucunu kestiğimizde ne oluyor? Hemen oksin dağılıyor.
Evet.
Oksin dağılıyor da bu ışık her yöne geliyor. Yani bu yöne geldiği andan itibaren oksin tamam çok da düzenli bir şekilde devam edebilir. Zaten onda sorun yok. Büyüme devam ediyor.
Hı hı.
Ama burada başlığı tamamen bütünden ayrılıyor. Bu yüzden tatlım yönelme olmaz diyoruz.
Yönelme olmaz.
Tamam mı?
Tamam.
Bunun dışında eğer ki şimdi karanlık bir ortamdan bahsediyoruz. Oksini yana, sola, sağa koyduğumuzda bir şeyler farklı, asimetrik bir şekilde büyüme gerçekleşir diyebiliyorduk. Ama bunu oksin emdirilmiş bir agar blok, yani besi yeri olarak da söyleyebiliriz. Tam merkeze koyduk. Karanlıkta bir ortam. O zaman burada sadece oksin aşağıya doğru gider ve aşağıdan da yukarıya doğru bir büyümenin rahat bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Düzenli bir şekilde büyümeye devam eder. Ama burada zaten ışık faktörü olmadığı için yönelmemiz olmayacaktır.
Olmayacak.
Aynen öyle. Şimdi gene karanlıkta olan bir durumumuz var. Bak iki örneğimiz de karanlıkta. Burada ben az önce ne dedim? Oksin yana, yani sağda sola da konulabilir. Az önce zaten herhangi bir agar blok olmadan bile sağa koyduğumuzda sola doğru gidiyordu.
Evet.
Bu normal büyümesinden kaynaklanıyordu.
Hı hı.
Ama bir de biz bu sefer karanlık ortamda oksin emdirilmiş, yani bu durumda sadece büyüme hormonunu veriyormuşuz gibi düşünecektik. Bu zaman da oksini buraya koyduğumuzda bak şuradan ben şunu çizdim. Bu durumda oksin geliyor, buradan aşağıya doğru bir büyüme yapıyor. Bu büyümeyle de beraber nereye doğru? Merkezin sağına koymuşum ben.
Daha sonra bu artık büyümeyle ağırlık yapıyor şuralarda. Bu ağırlıkta hop bu tarafa doğru, sola doğru büyümeyi sağlıyor.
Sola doğru yöneliyor.
Aynı sistem bu sefer ben bunu sola doğru tuttum. O zaman aynı sistem oksin emdirilmişse oksin buraya doğru kayıyor değil mi?
Hı hı. Evet.
Buranın daha fazla büyümesine sebep oluyor. Karanlıkta herhangi bir ışık da yok. O zaman buraya doğru koyuyorsam hop bu sefer de sağa doğru gidişi gerçekleşiyor.
Sağa doğru yöneldi.
Aynen öyle. Şimdi bu sefer bak ışık faktörümüz var. Diğerleri karanlıktaydı. Karanlıkta bunu koyduğumuzda normal bir şekilde büyümesi devam ediyordu. Ama burada ışık faktörü varsa az önceki durumun aynısı oluyor. Yani bakın şimdi burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Oksin ışık ile solda birikeceğinden bu soldan sol taraftan geleceği için o zaman ne oluyor? Artık oksin buradaki durumda sağa doğru yönelme gerçekleştiriyor. Yani ışığın olduğu tarafa doğru yönelme biriktiriyor. Tamam mı tatlım? Ve burada dediğimiz gibi bir büyümemiz söz konusudur.
Tamam.
Şimdi geldik mikalı sorulara. Bu mikamızda dediğimiz gibi sadece birikirse birikirse bunun üzerinde oksin birikiyordu.
Hı hı.
Ama ışığı geçirmeyen bir yapısı vardı. Işığı geçirmezse yönelme olmuyor.
Yönelme olmaz.
Şekiller çok önemlidir. O yüzden şekillere çok dikkat etmenizi öneriyorum. Sadece burada oksin birikimi olduğu için bak gene aynı şey. Nedir? Büyüme oluyor.
Büyüme olur.
Bir diğer örneğimiz de bak burada ışık faktörü vardı. Burada karanlık bir faktörümüz var. Ve bu durumda açık kalan sol taraftan oksin geçiyor. Yani bu taraftan oksin geçtiği için Mika'nın olduğu tarafta bir şey olmuyor. Sadece az önceki yapılarımızda da söylediğimiz gibi buraya oturtturuyorduk biz.
Hı hı.
Buradan aşağıya doğru büyüyordu. Bu büyümeyle beraber hemen ağırlıkla yan tarafa doğru gidiyordu. Mika'da herhangi bir değişim yok. O zaman sadece oksin buradan geliyor ve yönelmeyi sadece sağ tarafa doğru yapıyor.
Hı hı. Sağ tarafa doğru yapıyor.
Ve bunun içerisinde de büyüme. Tabii ki de oksin varsa işin içerisinde evet büyüme var diyorduk. Şimdi ışık faktörü çok önemli. Işık faktörü önemli de karanlık faktörü de ışık gibi önemli.
Hı hı.
Bir kere karanlık oluyorsa yönelme var mı yok mu?
Yok.
Yoktur, doğrudur. Büyüme var mı yok mu?
Var.
Vardır. Neden?
Çünkü oksin var.
Çünkü oksin var. En önemli kelimemiz bu. Testlerde zaten kaçırdığımız durum bundan ibaret. Şimdi birazcık daha işin rengini değiştirerek şunlardan bahsedeceğim. Işık çok önemli de ışığı her yönden alan bir koleoptil bulunursa o zaman da bu oksinin dağılımıyla ilgili de bir sıkıntı olur.
Bu tamam oksin homojen bir şekilde dağılıyor ama her yerden ışık aldığı için oksin ne oluyor? Her yerden ışık aldığında o zaman az bir etki gösteriyor. Hatta dedim ki etilenle beraber gösteriyor demiştim.
Evet.
Yani burada bir yere yönelebileceği bir alan kalmıyor. Ama sadece oksin olduğu için büyümesi devam edebiliyor. Bu tip örnekler bizim için önemli örneklerdir. Işığın her taraftan alması, sağdan soldan, oksinin ne taraftan verildiği, bunlar çok önemli durumlardır. Şimdi bu durumda, şimdi bak, ışık geçirmeyen bir tabakayla ya da bir kılıfla kapattık bu koleoptilimizin bu kısmını. Bu kısmı kapattık ama uç kısmını kesmediğimiz için halen daha bir ışık gelebiliyor. O zaman ben bu yönelmeyi engelliyor muyum? Engellemiyorum.
Engellemiyorum.
Oksin bunun içerisinden ne diyorduk? Kimyasalda olduğu için yukarıya doğru bir sinyal de gönderebildiğinden dolayı bu oksin büyümeyi de sebep oluyor. O zaman sadece kapatılan tarafta bir görüntü olmuyor. Başka bir şey değil.
Evet.
Yani ortamda değiştirdiğimiz herhangi bir durum söz konusu değil diyebiliriz.
Yok.
Şimdi bunun dışında evet hala Mika'dayız gördüğün gibi. Mika'yı ışığın geldiği tarafa doğru tuttuk. Bak şimdi ışık etkisiyle açık kalan tarafta az öncekinin aynısı, sadece farklı örnek.
Evet.
Diğeri bu taraftaydı, karanlıktaydı, sadece büyüyordu, ışık almıyordu. Burada Mika'dan ışık geçemiyor ama oksin bu taraftan geçeceği için burada ne oluyor? Bak şimdi oksin yoğunlaşacağı için diyorum. Büyümeyi zaten yapıyoruz ama ışık faktörü ucu kesilmediği için de buradan hop buraya doğru yönelmeyi gösteriyor. Burada gördüğümüz gibi büyütüyor ve daha sonra buradan buraya doğru yönelmeyi sağlıyor.
Yöneliyor.
Bu tip örnekler önemli örneklerdir diye üstüne basa basa konuşalım ve böylelikle de zaten fototropizmamızda ışığa yönelmenin türlü türlü örneklerini de size de gösterdik. Şimdi başka bir alana geçiyoruz. O da başka bir tropizmadır. Yer çekimi demiştik.
Geotropizma.
Geotropizma. Diğer ismi hatırlıyor musun?
Diğer ismi.
Jeotropizma diyelim. Hatta ben sana yardımcı olayım.
Jeotropizma.
Yani bunlar yer çekimine karşı belirli hareketlerin gösterimi. Gösterimine bağlı olarak hatta durumları da gösterişte farklılık yaratıyor. Şimdi dik duran bir bitkimiz var. Bu bitkiyi yana doğru yatırıyoruz. Yana doğru yatırdığında şimdi kökler yer çekimine her zaman ne oluyor? Yenik düşüyor. O zaman kökler yer çekimine pozitif mi negatif mi?
Evet. Pozitif.
Pozitiftir. Şimdi sen yer çekimine doğru giden bir kökü görebilirsin. Bir süre sonra yan çevirdiğin saksıda burada görebildiğin gibi gövde hep yukarıya doğru çıkar. Bu ışık faktörü de olabilir, yer çekimine karşı gelen bir durum da olabilir diyorsam o zaman ne olur?
Evet. Ama negatif olur.
Negatif geotropizma olarak burada gördüğünüz gibi kökler aşağıya doğru gider, gövdemiz de yukarıya doğru çıkış yapar diyebiliriz.
Birkaç tane daha örneğimiz var ama bu örneklerimizden de diyelim ki bir bezelyemiz, fanus içerisine koyuyoruz biz bu bezelyeyi. Ama çimlendirilmiş, nemlendirilmiş bir bezelyeden bahsediyorum. Şimdi bu bezelye tohumu ters çevrilerek bak nemli bir fanusa konuluyor. Yani bu çimlenmenin devam etmesi için zaten belirli oksijen gerekiyordu, sıcaklık gerekiyordu, su gerekiyordu. Olan her şeyi de bir bezelyeyi koyarak da burada devam ettirebiliriz. Bunun dışında bak gövdesinin yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. O zaman pozitif mi negatif mi?
Negatif.
Negatif, çünkü yukarıya doğru çıkıyorsa ben de özellikle yer çekimine bağlı bir hareketi kontrol ediyorsam gövde yukarıya doğru çıkıyordur. Bu ters çevrildiği için, yani kökle gövde yer değiştirmiş. O zaman gövde gene bir önceki gibi yukarıya doğru çıkmaya devam eder. Yani negatif jeotropizma ya da geotropizma yapar. Kök de her zaman yenik düşüyordu. Bu yüzden de kökte de pozitif bir tropizm olarak da karşımıza gelmiş. Şimdi bir durumumuz var. Bu durumda testlerde çok çıkabilir.
Evet.
Aman dikkat diyoruz.
Çok çıkıyor.
Şimdi yer çekimi bir bitkiyi her yönden eşit etkileyebilir. Ve biz bunu da arttırıp hatta bir saksıyı dönen bir yerin içerisine koyuyoruz. Bir örnek yaratıyoruz. Şimdi dönüyor ama dönerken yer çekimini fark etmiyor. Çünkü sürekli dönmeye adapte.
Evet.
O yüzden bu kök ve gövde yer çekimine tepki vermiyor. Yani biz buna dönen bitki hiçbir şekilde yönelmez olarak da ifade ediyoruz.
Yönelmez.
Yani size böyle bir soru gelirse burada herhangi bir yönelme, özellikle yer çekimiyle alakalı bir yönelmemiz yok diyoruz. Tamam mı? Üniversite sorularımızdan bir tanesidir aynı zamanda. Bu gibi bir durumda çimlenen tohumları bir tablonun üzerine koyuyoruz ve dönen bir tablonun üzerine koyduğumuzda şimdi bir yer çekimi kuvvetimiz var, bir de merkez kaç kuvvetimiz var ve bunlar birbirlerine eşit. Bir süre bu düzenek döndürülüyor, döndürülüyor, döndürülüyor. Üzerindekiler de çimlenen tohumlar da aynı şekilde dönüyorlar. Şimdi bunun kök ve aynı zamanda gövdenin bulunduğu taraflar nerede olur? Direkt sorumuz da zaten bu şekildeydi. Arkadaşlar merkez kaç kuvvetimiz bu yöne doğru. Aynı şekilde burada 90 derecelik bir açıyla birbirlerinde burası kök yönüne doğru giderken yerçekimi kuvvetimiz bunu aşağıya doğru çekiyor. Merkez kaç kuvvetimiz de yan tarafa doğru çektiğinde bizim kök bileşke kuvvetimizin yönünde bulunurken gövdemiz de bu bileşke kuvvetimizin tam ters istikametinde bulunarak karşımıza gelmektedir diye böyle bir yönelim göstermektedir diye zaten sorumuzda da aynı şekilde ne nereye gitmiştir, ters istikametler ya da işte 1 ve 2 numaralı yerler neresini ifade etmektedir diye de söylemiş bulunmaktadır. Bu şekilde de bu soruyu da cevaplandırabilirsiniz. Şimdi Adım adım gittiğimize göre artık başka bir tropizma çeşidimiz olan haptotropizma. Hatta bunun diğer ismi de tigmotropizma olarak da algılamıştık bunu. Şimdi burada dokunmaya karşı yani verilen bir tepkidir. Ama bu dokunmaya karşı dediğim de işte bu kapanmasıdır, travma yaşamasıdır, bunlardan bahsetmiyorum. Bir desteğe ihtiyacı olur. Yani bir gül büyür, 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 büyür. Ondan sonraki durumda artık dalı eğrilmeye başlar ki bunun çok fazla örneğini görmüşüzdür.
Evet.
Ama bir gülün hemen yanına bir destek koyduğumuzda ve birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra bile baktığımızda bu gül buraya doğru sarmallamaya başladığında kendimizi, ki biz bu sarmallasın diye birazcık da iple de yardımcı oluruz. Eğer ki gül desteğe yaklaşmış bir seviyede olursa o zaman pozitiftir. Ama gül burada, yaptığımız destek burada, hiç de biz buna hani bağlamış olsak dahi gül başka bir yere doğru gidiyorsa bu da negatif bir haptotropizma şeklinde olur. Aynı zamanda bunun diğer örneği de sarmaşıktır ki sarmaşıkları da duvarlarda da rastlayabiliriz. Duvara doğru gitmesinden de karşımıza getirebiliriz. Gelelim senin de sevdiğin bir kemotropizmaya geliyoruz.
Kemotropizma. Evet.
Kemotropizma dediğimizde kimyasala karşı gösterilen bir tepkiydi. En önemlisi neydi?
Evet.
Bir pozitiflik bir örnek istiyorum senden.
Pozitif bir örnek gübre mesela.
Gübre doğrudur çünkü bitkilerimiz biliyorsunuz ki humuslu toprağı da çok mineralli, organik, inorganik atıkların bulunduğu toprakları da attığımızda içerisinde de gübreli bir toprağı attığımızda bizim bitkilerimiz coşuyordu.
Evet.
Ve gayet güzel de verimi arttırıcı yapıları da ortaya çıkartıyordu. Ama şimdi bunun üzerine, bitkilerin üzerine de bir tuz atıldığı andan itibaren o zaman bitkiler buradan başka bir yere doğru yönelme hareketi yapıyor.
Evet.
O zaman benim buradaki gübreye karşı
Gübreye karşı pozitifti.
doğrudur, tuza karşı da negatif bir tropizma yani kemotropizma yapar diyebiliriz.
Negatif.
Evet, en son geldiğimiz durum. Burada son iki kaldı çünkü travmatropizmamız bulunuyor. Bitki organlarının yaralanma, hatta ilk olarak senin burada karıştırdığın yere geldik.
Evet.
Yaralanmaya karşı gösterdikleri tepkimiz var. Peki şimdi bu genellikle zaten köklerde görülen bir etkiyle karşımıza çıkar. Şimdi bak, bitki kökü yaralanırsa yaralanan bölgeden bir çeşit hormon salgılanıyor ve bu hormon sayesinde yaralanan bölgenin tam tersi istikametine doğru gidebiliyor bitkimiz. Yalnız şöyle bir şey, hormon salgıladığı için ve bunlar kimyasal oldukları için de yara hemen yıkandı, bitkide oluşan yara. O zaman hiçbir şekilde tropizma görülmez.
Tropizma görünmüyor.
Aynı şekilde bazı bitkilerimiz de üstüne basıldıkça bu travmatropizmaya da pozitif bir etki de yaratabilir. Yani ebe gümeçleri, yolda bulduğumuz birazcık daha arsız bitkiler de üzerine basıldıkça bir süre sonra canlanabilir. Bu da onların pozitif bir şekilde yaptığı travmatropizmadır. Hatta futbol sahalarımızın üzerinde de gördüğümüz basılarak daha hızlı bir şekilde Pozitif bir etki yapan çimler de buna da örnek olarak verilebilir. Geldik suyla alakalı. Yani hidrotropizma.
Hidrotropizma.
Suya yönelim diyebiliriz. Bir kere hidrotropizma da her zaman pozitiftir. Çünkü bitkilerin her zaman suya ihtiyacı bulunur.
İhtiyaçları var.
Aynen öyle. Şimdi diğer hareketimizi bitirdik. Yani tropizma hareketlerimiz burada bitmiş bulunmaktadır. Şimdi gelelim nasti hareketlerimize. Peki sana bir soru. Nasti hareketlerinde uyarana bağlılık var mıydı, yok muydu?
Yok.
Yoktu. Yani ben burada pozitiflik ya da negatiflikten asla bahsedemem.
Evet.
Ama bahsedeceğim bir durum var ki o da turgor basıncımızdır. Tamam mı tatlım?
Tamam.
Şimdi bunların içerisinde Nasti'de gerçekleşen önemli bir yapımız var. Bu da nedir? Her yönden gelse de bu uyartı bitki bütün kısımlarıyla uyarana tepki verir. Peki bu uyaranlar ne? Zaten 3 tane bir uyarının, pardon 4 tane ya da 3 tane diyebileceğimiz bir uyarı var. Sarsılmayı da dokunma gibi gösterebiliriz. Isı, ışık, sarsılma ya da dokunma, bunlar dış çevrelerimiz, dış faktörlerimiz olarak da karşımıza çıkartır. Artık nasti hareketlerimizi devam ettirelim. Burada bir ışığa karşı gösterilen bir nasti hareketi vardı. Yalnız burada şimdi fotonasti şeklinde gösteriyoruz ama bu az önceki gibi fototropizma gibi yönelim olmadığı için de burada ne diyoruz? Işık şiddetine bağlı olarak çiçeklerin açılıp kapanması. Bu biz de burada akşam sefasının çiçekleri. Her çiçeğin gündüz açacak diye bir durumu yoktur. Akşam sefasının çiçekleri de akşam kendilerini gösteriyor. Yani bunun ışık şiddeti akşam daha fazla ön plana çıkıyor ki çiçekleri daha gür bir şekilde açılabiliyor diyebiliriz. Diğeri ise termonasti. Demek ki burada bizim karşımızda sıcaklık bulunmaktadır.
Sıcak.
Yani lalelerin taç yapraklarının açılması. Yalnız bu lalelerin taç yaprakları yüksek sıcaklıkta açılır. Ve düşük sıcaklığı gördüğü andan itibaren de kapanır.
Kapanır.
Aynen öyle. Son olarak geldiğimizde senin verdiğin bir örnekti bu. Her zaman verirsin.
Aa, evet.
Sismonastiden bahsediyorum. Yani sarsıntı dokunmayla ilgili olan bir turgor değişimi sonucu karşımıza gelen bir nasti hareketidir burası da. Bunlar küstüm otu bitkisi.
Evet.
Hatta Mimosa pudica olarak da ismini söyleyebiliriz. Bunlar direktman dokunduğumuzda kendisini kapatan evet otlardan bir tanesidir.
Kapanıyor.
Bir de böcekçil bitkilerimiz bulunuyor. Böcekçil bitkilerimiz ne yapıyordu? Aromatik kokular yayıyordu ve bunun normalde fotosentez yapsa dahi bulunduğu toprak itibariyle azottan yoksundu. Yani var ama yeterli şekilde alamıyor.
Evet.
Bu yüzden dışarıya aromatik kokular yayıyor. Daha sonra bu sinekleri ya da işte böcekleri kendisine doğru çekiyordu Üzerine geldiği andan itibaren tak kapanıyordu.
Kapanıyor.
Aynen öyle. Bu da turgor değişimine bağlı olarak da nasti hareketi de diyebiliriz. Şimdi en son olarak göstereceğimiz durumda da tropizma ve nasti hareketlerin karşılaştırılması. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Bir kere az önceden beri dediğimiz gibi bir kere uyarana bağlı olan tropizma.
Tropizma.
Bağlı olmayan nasti.
Nasti hareketleri.
Yani ben pozitiflik ve negatifliği tropizmada görürken nasti'de göremiyorum. Bir kere burası oksinin etkisini fazlaca zaten gösterdik burada ama burada turgor basıncının etkisi var. Az önce de dediğim gibi bir böcekçil bitkilerde de bunlardan da bahsetmiştim. Bunun dışında tabii ki de bu istisnai bir faktördür ama elektriksel uyarıların da etkisiyle de olan bir hareketimiz diyebiliriz nasti'ye. Tabii ki de nasti az önce dediğimiz gibi küstüm otunun hemen kapanmasını biz görebiliyoruz.
Evet.
Ama ayçiçeğinin şöyle dönüşünü biz bir gün içerisinde akşama doğru görebiliriz. Yani onu da çok çok dikkat edersek aynı şekilde görebiliriz diyerek de biri yavaş hareket alıyor, diğeri de hızlı bir şekilde hareket alıyor diyerekten bu günkü konumuzu da bu şekilde bitirebiliyoruz.
Çok yavaş oluyor. Hızlı.
Limitsiz VIP ailesinden bugünlük de bu kadar diyelim. İyi günler, bizi de takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.